İslam dünyasındaki genel ekonomik düşünce şu şekilde özetlenebilir. İslam, doktrinleri ve tefeciliği yasaklamış, kölelik kurumunu benimsemiştir. İslam düşüncesinde emek faktörüne önem verilmiştir. Ancak bu emek daha çok tarıma dayanan emektir. Çünkü ekonomik faaliyetlerden tarıma önem verilmiştir. Bir kimsenin kendisinin ve ailesinin geçimini sağlayacak kadar bir servete sahip olması meşrudur. Müslüman din bilginleri özellikle israftan kaçınmayı, tüketimde ölçülü davranmayı tavsiye ederler. Kar sınırlı olmak koşuluyla kabul edilmiştir. İslam dini özel mülkiyete önem verir. Ancak riba yani fazlalık, haksızlık sayılmıştır. Riba taraflardan birinin diğerinden fazla çıkar sağlamasıdır. Bu yüzden İslam dini faizi yani ribayı yasaklamıştır. İslam ekonomik düşüncesinin temel kaynağı Kur'an'dır. Bütün ekonomik faaliyetlerin çerçevesi Kur'an'da belirtilmiştir. Bu bakımdan ekonomik faaliyetlere Kur'an dışında pek fazla yer verilmemektedir. sekizinci, dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda İslam dünyası parlak bir iktisadi refah dönemini yaşıyordu. Bu yüzyıllarda rasyonel ticari usuller, rasyonel zihniyet oldukça yaygındı. Keza bu dönemde bilim ve düşüncede İslam düşünürleri daha sonra Avrupa'yı etkileyecek temelleri geliştiriyorlardı. O günkü anlayış ve koşullar içinde Orta Çağ İslam düşünürlerinin rasyonel bir düşünce ortamı içinde ürettikleri eserler Avrupa üniversitelerinde modern bilimin doğuşuna kadar temel başvuru ve ders kitapları olarak kullanılmıştır. Orta Çağ İslam düşünce geleneğinde iktisadi düşünceye ilişkin eserler önce Yunan düşünürlerinin eserlerini aynen çevirerek almak ya da özet çeviri olarak almak şeklinde ortaya çıkmıştır. on üçüncü yüzyılın en önemli siyaset bilimcilerinden Nasreddin Tusi, Ahlak-ı Nasiri adlı kitabını Yunanca bir kaynağı esas alarak İslam ve Fars düşüncesinden de yararlanarak yazmıştır. Tusi bu kitabında Helenistik felsefi gelenekten yararlanarak bir ahlak sistemi oluşturmaya çalışmıştır. Kitapta iktisadi görüşlerini ev yönetimi bölümünde açıklamıştır. Gazali, iktisadi ve sosyal refahı maslahat kavramı ile ifade etmektedir. Maslahat kavramı hayatın olağan akışı içinde sorunlara toplumun yararı açısından bakmaktır. Gazali'ye göre dünya ahiretin tarlasıdır. Bu dünyada sadece ahiret için değil, dünya içinde çalışmak gerekir. Gazali'nin iktisadi konulardaki düşüncelerini şu şekilde özetleyebiliriz.
Fiyat konusundaki düşünceleri. Gazali piyasa ve fiyat konusunda adalet açısından yaklaşmaktadır. Gazali'ye göre alışveriş ettiği kimseyi zarara uğratan her şey zulümdür. Pazarda asimetrik bilgi olmayacaktır. Mübadeleye konu olan bir mal hakkında tam bilgi verilecektir. Piyasa rayicini yansıtan bir fiyat, mübadelede adaleti sağlayacaktır. Başka bir deyişle rayiç fiyat, Sayın Thomas Aquinas'ın da sözü edilen adil fiyatın aynı anlamında kullanılmaktadır. Modern fiyat teorisinin denge fiyatı Gazali'de rayiç fiyat olmaktadır. İş bölümü hakkındaki düşünceleri. Gazali meşru veya gayrimeşru bütün kazanç işlemlerini geçim davasına bağlar. İnsanların ihtiyaçları iktisadi, ticari faaliyetlere yol açmıştır. Ancak ihtiyaçlar Gazali'ye göre sonsuzdur. Çünkü bir ihtiyaç diğerini doğurmaktadır. Bununla birlikte Gazali, insanların ticaret ve zanaatta ilgilerinin esas sebebi olarak yiyecek, giyecek ve gıdaya muhtaç olmalarını gösterir. Bunun için toplumda temel olarak beş zanaata ihtiyaç vardır. Ziraat, koruyuculuk, avcılık, dokumacılık ve inşaat. Para ve faiz. İhya'da Gazali parayı tanımlarken paranın ihtiyaç maddelerinin sağlanmasında ve mübadelelerde aracı olarak kullanılan bir madde olduğunu vurgular. Ona göre para olarak kullanılan altın ve gümüş gibi değerli madenlerin işlevi budur. Gazali bimetalist bir görüşü savunmaktadır. Paranın işlevlerini sayarken özellikle iki işlevine dikkat çeker. Bunlar değer ölçüsü olması ve değişim aracı olmasıdır. İbni Haldun'un esas meselesi medeniyet sorunudur. O, Umran olarak adlandırıldığı geniş bir medeniyet kavramından hareket eder. Bir toplumun bütün özelliklerini, yaptıklarını, ürettiklerini ortaya koyan yeni bir bilimden söz eder. Bu yeni bilimin konusu yerleşik ve göçebe hayatın bir sosyolojisini oluşturmaktır. İbn Haldun, Orta Çağ İslam düşünürlerinden farklı olarak eski çağ Yunan düşünürlerinden de esinlenmemiştir. Aynı şekilde Avrupa'nın İbn Haldun'u keşfetmesi de uzun yüzyılları beklemiştir.
İbn Haldun'un çevrim teorisi ve vergi teorisi. İbn Haldun, sosyo, politik, iktisadi çevrimler teorisinden yola çıkarak kapsamlı bir medeniyet teorisine ulaşmaya çalışmıştır. Toplumların politik, sosyal ve iktisadi yaşamları içinde devletin hayati bir önemi ve işlevleri vardır. Ona göre devlet, ekonominin ihtiyacı olan yasal düzenlemeleri yapmak, istikrar ve düzeni sağlamakla yükümlüdür. Devletin iktisadi faaliyetleri kollaması ve uygun ortamları sağlaması durumunda iktisadi gelişme gerçekleşecektir. Devletin ya da bir hanedanın ilk dönemlerinde vergiler hem tür olarak az sayıdadır hem de vergi yükü hafiftir. Buna karşılık vergi hasılatı yüksektir. Dolayısıyla devlet maliyesi düzgündür. Devletin bir takım temel harcamaları yapmak için yeterli mali kaynağı mevcuttur. Haldun, devlet harcamalarının toplam talebin artması ve iktisadi refahın gerçekleşmesi açısından öneminin de farkındadır. Ona göre şehirlerde sarayın ve devlet görevlilerinin harcamaları şehir ekonomisine çok önemli katkılarda bulunmaktadır. Bir devletin ve şehirlerin gelişmesi, iktisadi hayatın canlılığı İbn Haldun'a göre belirli bir süreç içindir. Devletlerin ömrü ortalama olarak üç kuşak kadardır. Ondan sonra ihtiyarlık dönemi başlar ki bu üç kuşak takriben kırk yıllık bir insan ömrünün üç misli kadar, yani yüz yirmi yıldır. Dördüncü kuşakta çöküş yaşanmaya başlar. Böylece yükselme, duraklama ve gerileme dönemlerini kapsayan kırk yıllık süreler söz konusudur. İbn Haldun burada farklı düzenlemeler olsa da Kondottiev'in dalgalarını hatırlatmaktadır. Yerleşik kültürlerin ve dolayısıyla umranın bir sınırı, devletlerin hayatlarının da tıpkı insanlar gibi bir ömrü vardır. Bu gerilemenin ve giderek çöküşün en önemli nedeni lüks tüketimdir. Ona göre şehirlerdeki halk zenginleştikçe lüks mallara da talep artmaktadır. Arz tarafında ise üreticiler ürettikleri mallar için daha yüksek ücret ya da yüksek fiyatlar talep etmektedirler. Kısaca bugünkü kavramlarla ifade edersek, Haldun talep ve maliyet enflasyondan söz etmektedir. İbn Haldun'a göre devletin harcamaları sadece fiyat artışları dolayısıyla artmıyor, hanedanın ve bürokratların lüks mallara olan talebi de artışı desteklemektedir.
Artan kamu harcamalarını karşılamak için ise vergi oranları arttırılır. Yeni vergiler konur. Ancak vergi yüklerindeki bu artış iktisadi faaliyetleri daraltıcı etkide bulunmaktadır. Bunun sonucunda halk ve tüccarlar ağır vergilerden bunaldığı için çalışma hevesleri sönüp girişim şevki kaybolacaktır. Giderek ülkenin en dinamik kesimleri, tüccarları ve insanları ülkeyi terk etmeye başlarlar. Diğer yandan üretimin düşmesi ve ticari faaliyetlerin azalması vergi hasılatının azalmasına da yol açar. Böylece vergilerin artmasına karşın vergi hasılatı da düşmüş olur. İbn Haldun'un bu analizi ile Laffer eğrisini yaklaşık altı yüz yıl önce öngördüğünü söyleyebiliriz. İbn Haldun'un değer teorisi. İbn Haldun'a göre üretimin esas faktörü emektir. Ona göre kar ve kazançlar insan emeğinin değerinden başka bir şey değildir. Düşünüre göre bir malın değeri onu meydana getirmek için harcanan emeğin değeridir. Dolayısıyla üretimden elde edilen kazancın temelini emek oluşturmaktadır. İbn Haldun mübadele değeri kavramını kullanmamakla birlikte fiyatın içinde emeğin ağırlığını vurgulayarak mübadelede hangi değerin esas olduğunu ima etmiştir. İbn Haldun değerin esasını emek olarak belirleyerek objektif değer teorisine işaret etmekle birlikte malların faydası ile fiyatlar arasında da bir ilişki kurmaktadır. Arz ve talep. İbn Haldun fiyat mekanizmasını inceleyerek bir fiyat analizi yapmış değildir. Daha ziyade gözlemlerine dayanarak bir saptamada bulunmuştur. İbn Haldun ticareti ucuza alıp pahalıya satmaktır şeklinde tanımlamaktadır. Aynı şekilde uzun mesafe ticaretinden söz ederken e, az ve nadir bulunan malların fiyatlarının yüksek olacağını, arzın çoğalması halinde fiyatların düşeceğine işaret etmektedir. Dolayısıyla arz ve talep koşullarına bağlı olarak fiyatların yükselme ve düşme eğiliminde olduğuna dikkat çekmiştir. Para ve sermaye teorisi. İbn Haldun paranın işlevlerini anlamış ve özellikle altın ve gümüşün kıymet ölçüsü ve kıymetin saklanma aracı olduğunu belirtmiştir. Yeryüzündeki insanlar için altın ve gümüş servet ve mal demektir. Başka mallar edinseler bile eninde sonunda bu iki madeni elde etmek isterler. Altın ve gümüşün her zaman için değerlerini muhafaza etmeleri tercih edilmelerinin nedenidir.
Haldun'a göre altın ve gümüş kazancın, malın ve servetin esası demektir. İnsanların elindeki altın ve gümüş bir kuşaktan diğer kuşağa sürekli dolaşımda olduğu için bir ülkede miktarı azalsa da bir başka ülkedeki e, mevcut olacaktır. Bu saptamalarına karşın İbn Haldun'da miktar teorisi yoktur.